Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte yalancı profiterol yapıyoruz. Öncelikle işe kremamızı hazırlamakla başlayalım. 1 su bardağı şekerimi koyuyorum tencereme. Yarım su bardağına kadar un doldurdum. Yarım su bardağında nişasta doldurdum. Bunu da döküyoruz tenceremize. Nişasta bu arada fark etmez. Buğday ya da mısır. Ben mısır kullandım. Bu kuruları bir karıştıralım. Daha sonra bir adet yumurtamız var. Onu da kırdık. Kabuğunu da bir güzel düşürdük içerisine. Böyle kazalar bol bol oluyor mutfakta arkadaşlar. Şimdi ise 1 litre sütümüzü ilave etmeye geldi. Evet. Sütümüz de intihar etmeye meyletti. Son anda kurtardık. Şimdi un ve nişasta da topak kalmayacak şekilde iyice karıştırıyoruz. Daha sonra ocağa alıp ocağımızın altını açıyoruz. Pişene kadar da karıştırıyoruz. Böyle göz göz olup kaynayınca, kıvamı da koyulaşınca ocağımızın altını artık kapatabiliriz demektir. Kremamı daha sonra soğuyana kadar ara ara karıştırıyorum kabuk tutmaması adına. Karıştırarak soğutuyorum. Oda sıcaklığına getiriyorum. Şimdi bir paket krem şantimizi ekliyoruz. Yarım su bardağı kadar da süt ilave edeceğim. Çünkü sadece krem şanti ile yaptığımız zaman kıvam çok koyu oluyor. O yüzden bir miktar süt ekleyerek güzel bir kıvam elde ediyoruz. Şu an süt ilave edilmemiş hali. Gördüğünüz gibi çok koyu. Bu da son hali. Kıvamını bu şekilde olacak şekilde siz ayarlayabilirsiniz. Şimdi bir paket kedi dili bisküvilerim var. Bunları 3'e veya 4'e olacak şekilde bölüyorum arkadaşlar. Hepsini böldükten sonra ben borcamda karıştırdım. Siz dilerseniz bir karıştırma kabında da karıştırabilirsiniz. Bu kedi dili bisküvilerimi ve kremayı güzel bir şekilde karıştırıyorum. Kremayı kedi dillerine yedireceğim. Evet, arada bir tane kalmış kırmadığımız. Onu da kıralım, devam edelim. Evet, intihar etmeye bugün meyilliler. <laughs> Bugün benim mutfakta her şey intihar etmeye meyilli arkadaşlar. Son hali bu şekilde. Şimdi üzeri içinde çikolatalı sos yapıyoruz. Doktor Oetker'in çikolatalı sosunu kullanıyorum ben. Arkasında 2 su bardağı süt ile karıştırarak pişirmemiz gerektiği yazıyor. Evet, paketi de açamadım.
Şimdi açtık. İnadını kırdık ve paketi açtık. Ocağın altını açmadan önce yine güzel bir şekilde karıştıralım. Daha sonra pişirelim. Oda sıcaklığına geldikten sonra da pastamızın üzerine dökebiliriz. Bu şekilde her yerine döküp güzel bir şekilde yayıyoruz. Gerçekten çok güzel bir tatlı oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Üzeri için de ben çikolata parçacıkları kullandım süslemek için. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Bunu sizin tercihinize bırakıyorum arkadaşlar. Deneyecek herkese afiyet olsun şimdiden. Hoşça kalın.